Şu an burada biz bizeyiz. Kimse duymuyor. İç içeyiz. Benim annemle babam boşandıktan sonra biz Samsun'a gittik. Sonra annem bize, abimle biz hayatta kalalım ölmeyelim diye ev tuttu bunlar, üniversite sınavına hazırlansın. Ben o zaman lise sınavına hazırlanıyorum. Abim üniversite. Abim koydu çocuğu, şov yaptı gitti. Ben kaldım.
Ee,
Anneannem de hastalandı. O bize tuttuğu evde ben tek kaldım. Ben tek yaşadım sürekli. O evdeki sıkıntı şuydu. Bizim herhangi bir ısıtıcıya dair bir şeyimiz yoktu. Öyle soba yok. Şey, yemin ediyorum bak sana. Soba moba yok. Ben abi eldiveni giyiyordum. Buralarını kesiyordum. Mont üstüne bir şey. Duvarların her yerinde formüller var. Fizik formülleri, işte kimyalar, organik kimyalar, hala o molleri falan hala bilirim o yüzden.
mol.
Çünkü ben onları ezberlemedim, öğrendim. Hani tabii benim zengin arkadaşlarım dershane bize yakındı.
Oo, mol kavramı. Tabii.
Özel ders alıyordu. Gece vakti. Gece gece. Ben gece birde falan don don dalak çıkıyordum, gidiyordum dershaneye. Taş atıyordum kapısına, açıyorlardı. Ben beni alıyorlardı. Dışarıda öleceğim yoksa soğuktan. Abi giriyordum, ben diyordum ki ben bir de kesiyordum. Başta yazıyordum, diyordu ki siktir git anlamıyorum diyordu. Benim yazımdan.
Sen eğitimle mi ısınıyordun yani? Bunu mu diyeceksin şimdi?
Dur dur da oraya da geliyoruz.
Aa.
Abi yazıyordum, hoca çözüyordu böyle böyle gide gide ev buz gibi la, buz buz. Ben mont falan tabi. Bak evde uyuyor, uyanıyordum abi, hu yapıyordum, duman çıkıyordu lan. Bizim benim yaşadığım ev böyle hazırlandım ben. O yüzden bunu hiç anlatmadım. Çünkü bu biraz böyle şey duruyor, anladın mı? Öyle hani lan ne, ne anlatıyorsun mesela. Annem de şimdi dinliyorsa öğrettik ona da ama inşallah burada değildir. Kızıyor anasını satayım ya. Koymadık mı yemeğin önüne? Lan koyduk bir şey mi diyorsun?